Ben kuzenimle vs çağırdım. Bizim videolarımızı görmüş. Vs çağırdı bizi.
Evet.
Biraz iddialı ama onun iddiasını biraz bir kıralım arkadaşlar.
Yok, hiç de iddialı değilim. Şaka yaptım ama o kadar iddialıyım ki ben bu yenerim bu kuzenimi.
<laughs>
Bu kimmiş benim altımda?
Arkadaşlar siz beni biliyorsunuz.
Oyuncak.
Şimdi bunu neyse söylemeyeyim şimdi.
Oyuncak.
<laughs>
Oyuncak.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. M4 Veysel ha. Başka bir şey gelme. M4 gelmezsen bak benim öyle videolarım da var Veysel. M4'ten sonra pompalı çekti adam. Onu da yendim yani. <laughs> İzlemeyenler varsa arkadaşlar kanaldan izleyebilir.
Team match, let's go.
Bomba yok.
Tava. Tava da.
Tavada
Tava yok oğlum.
yok. Arkadaşlar ben iddialıyım bildiğiniz gibi.
Benim dikizler yanlış yersin dikizleri. Ah canı yok ama.
Canım çeyrek.
Bayağı vurdum. Neredesin lan?
Oo iyi vurdu. Sen 3x'e mi oynuyorsun? Ben de 3x'e oynuyorum bari mi?
<laughs> Sen ne oynuyordun abi?
Ben ikisiyle de oynuyorum. İkisi de var bende.
Hı. Ben hiç severim.
Ama ben açık oynuyorum. Sen kapalı oynuyorsun. Öyle şey mi olur oğlum?
Ama ben kapalı seviyorum.
Pusma oğlum. Oha aman hiç ses vermeden duruyorsun bildiğin.
Hayır. Ben kendi base'imdeyim.
Yalan söyleme.
Hayır ya.
Pusmayla olmuyor öyle. Ananı satayım.
HS'si var. Canı yok.
Ah canı yok. Vurdum bayağı.
Oğlum benim ayarlarımla oynamış ya.
Ben de bu telefon değiştiriyorum normalde.
Arkadaşlar parka gidiyor gibi burası. Veysel'in sesi çıkmıyor, biraz fokuslanmış.
Hemen
Ana ne oğlum ya.
Oğlum ya niye sıkıyorsun ya?
Ben atlayamam. Benim ayarlarım var ya fena oynanmış.
Ben de şu 200 falan kenara
Telefon değiştirdim ya. Normalde ben bunları basılı tutta değil. Basılı tutta yani. Bas çekti değil. Şu anda çok oynayamıyorum.
Oğlum ben de 3x havaya kalkıyor benim şeylerim oynamış.
Benim de hassasiyetlerim gitmiş. 3x çok kötü bende de. 3x çok kötü gidiyor. Normalde böyle değil benim, değil mi? Oo iyi vurdu. Nasıl öyle değil oğlum? Ben o kadar vuramıyorum lan 3x'li. Ayarlar fena oynanmış.
Benim havaya kalkıyor bir anda ben düze
Ben telefon değiştirdim arkadaşlar. Aktarma yapamadığım için ayarlar gitmiş. Bütün ayarları birazını yapmıştım ama bunları hiç fark etmedim. Normalde şu iki tane buton var. Ben orada zıplayıp sıkmak için. Ama şu anda yok. Ayarlar oynanmış ya. Lan oğlum sen burada mıydın şerefsiz?
sıktım ama sen görmedin.
Ben konuşuyordum ya. Görmedim. Sayın seyirciler, arkadaşlar. <laughs> Bayağıdır video atmadığım için özür dilerim. Biraz böyle ara verdim. Şimdi videolarımız her gün kaldığı yerden devam edecektir. Bir saniye Veysel. Şu ben bir ayar yapacağım. Bir saniye. Hemen bir dakika. Oldu mu? Hah tamam. Gel. Gel dedim ya.
Sen çok ateş ediyorsun. Yeter.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadaşlar 10 oldu arkadaşlar, fark yedi. Veysel çok iddialıydı ama iddiası boşa gitti. Çünkü biz gömüyoruz. Kapalı oynamaya mı başladım Veysel artık? Arkandayım. Ses kasma. Sen tabi ses kasmazsan böyle olur. Oğlum mermi bitti M4'ün.
Tamam.
Lan benim M4'ün mermisi bitti.
Vallahi bak buraya atamam ben de.
Sıfır mermisi vardı. Ben tabancayla attım da. Bak hele arkadaşlar, normalde böyle değildi 3x'im benim.
Geliyor. Canım daha dolduramadım.
Arkadaşlar biraz oradan çıkmazsan olmaz ki ama böyle Veysel.
Ama ben böyle oynayacağım.
Sadece oradan mı duracaksın yani?
Evet.
Bütün gün boyunca. Tamam lan, ben de oynamıyorum sana. Önde benim amına. Ben kapalı oynayacağım şu an.
Tamam öyle olsun. Önemli değil. Video senin önemli değil.
Oğlum 3x ne biçim bir şey böyle?
Ananı. Kaç sene kırıldı böyle. Adam tek attı.
Ben hiç ses kasamıyorum bu arada arkadaşlar, kayıtlı olduğum için.
Canım yok. 2 HS yedim.
Canım çeyrekten fazla.
HS yedin ama. Kalk. Senin yelek var.
Arkadaşlar sakin olun. Ne?
Bana bir yeleğin falan kırılması var.
Ya oğlum yeleğim canım gitmedi lan daha. 3 seviye yelek de. Canım yeleği gitmedi yani. Hiç bir tane canı gitmedi.
Eğer bu şekilde iyi değilseniz düzeltin ama.
Düzelteceğiz. Bir canla da vururuz Veysel, sen sakin ol. Arkadaşlar. Ve mermi 36 mermi kaldı arkadaşlar. Bomba atmaya başladı Veysel. Çirkef Veysel. Sen atarsan biz de atarız Veysel.
Ha.
Güm.
Ananı.
Ben atarsam böyle atarım aslan. Sen atarsan ben de atarım. Başta yok dedik ama sen biraz çirkefleştin.
The blue team's streak has just been put to an end.
Ben bir anda zıpladım. O da burada. Sağda mısın Veysel? Solda mısın Veysel? Nereden sıkıyorsun Veysel? Oğlum ana. Oynasana Veysel. Oo.
Mermi bitti, 11 mermi.
Arkadaşlar bir şey geldi önüme uyar.
Hadi ya. Ne ara gittin sen lan oraya?
Oğlum bunlar akıl oyunu lan. Sen oraya bakarken hemen vururum oradan ben seni.
The blue team leads.
30 saniye kalmış arkadaşlar ve öndeyiz. 18-6 arkadaşlar. Veysel'in surat ifadesini bir görseniz.
Seni de elimde sana. Önemli.
Erangel Veysel oğlum o ne lan?
Oğlum bak ben yapayım.
Yumruk da yedi. Yumruk da yedi. Veysel her şeyi yedi.
Gel hadi.
Yemediği hiçbir şey kalmadı. Tavam var oğlum senin ama. Tava var sende.
Ben de tavayla almaya
Tavayla almadım demem. Şerefsiz ben vurdum mu?
Tavayla tava.
Allah Allah. Bak Veysel tavayı alırım. Yemin ederim her canını azalttığımda tava denerim.
Aynen.
3 kere tava atarım bir maçta sana, sonra yine alırsın. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada videonun sonu. Veysel'i bir güzel yendim. Artık kanalda kuzenimi yendim diye de bir video olacak. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.